Peki ne olacak şimdi o ruh hastasına? Ya sana saldırmasının bir bedeli olmayacak mı?
Ya ona ne olacağı umurumda bile değil. Ben kendimi düşünüyorum. Bana ne olacak? Baksana şunlara. Bana burada ne olacak?
Keşke senin için yapabileceğim bir şey olsaydı. Ya Sanem Hanım'dan teyzenin numarasını bile alamadım.
Senin yapabileceğin bir şey yok ki Lara. Beni sadece Sanem Hanım kurtarabilir.
Sanem Hanım buraya geldi dedin. Anlatsana, ne konuştunuz?
Ya konuşmam gereken ne varsa hepsini konuştum işte. Bak, hayat bizi nereye getirdi. Kaderim Sanem Hanım'ın ellerinde.